Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Takis deniyoruz. Şöyle göstereyim. Takis. Yani bunu almak için hiçbir şey yapmadım ama yine de tadını çok merak ediyorum. İşte gittik bir yere. Adını vermeyeyim. Neyse vereyim. Eyüp Sultan'a gittik. Ve gelirken bunu gördüm. Takis. Ben dedim ki bunu almalıyım. Blue Hot. Arkadaşlar bu küçüğe benziyor. Çünkü videolarda gördüğümüz büyük. Bu küçüğe benziyor buradaki gibi. Açıyorum. Kanalıma like atmayı. Açtım. Oo! Acı biber gibi kokuyor. Bu kadar küçük mü lan acaba? İçinden bir tane alayım. Lan bu ne? Bu ne? Kırılmış galiba. İçinde şey bir şey var. Eşki bu. Oo, şimdi acısı gelmeye başladı. Oo. Güzelmiş. Ama beni keser mi kesmez. Yani çok da acı değil. Eşki bu. Şöyle bir yapısı var. İçinde. Dilim şey olmuş mu? Mavi. Hı? Biraz mavi olmuş. Çok güzel. Yani buna kaç para verdiğimi söylemeyeyim. Buna bir söylesem mi? Söylüyorum ve videoyu kapatıyorum. sekiz sıfır sıfır. Bye bye.